Merhaba arkadaşlar. Şu an Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar.
I dive, people stay alive.
Arkadaşlar beni tanımamış olabilirsiniz. Ben kanalıma da Yiğit, Yiğitigo. <laughs> Yani adımı Yiğit sanabilirsiniz ama bir şey, üç kelimeli bir şey, üç kelimeli bir şey daha var. Ana aralarda söyleyeceğim. Yani bilmeceyle söyleyeceğim aslında. Şimdi arkadaşlar, şimdi savaşlarıma gelirsek kırk tane savaşçım var. Şimdi size göstereyim. Gösteriyorum hepsini. Bakabilirsiniz böyle. Ünvanlara falan, aksesuarlara, üstlerine. Her şeye bakın işte, rütbelere. Ben şu an size gösteriyorum valla. Evet, size bir şey söyleyeceğim bu arada. beş tane efsane star hediyesinden ne çıktı? Ben size her şeyi göstereyim şimdi. beş tane efsane star hediyesinden bir su çıktı.
Way jabroni.
iki
Lol.
bu çıktı. üç. Dur neredeydi ya? üç. üç neydi lan? Durun bir dakika. üç neydi lan? <laughs> üç, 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 üç arıyor. Ha, üç de sekiz bitinkiydi. üç de sekiz bitinkiydi. Ve ona da arıtılmaz artırıcı çıktı. Bir de su Sprout'un su kostümü çıktı. Ee, başka öbürünü hatırlamıyorum. Öbürünün ne çıktığını hatırlamıyorum. Dur size şeyimizi göstereyim.
Dude, that was clutch.
Arkadaşlar hesabım böyle. En sevdiğim karakter Doug. Bende yok bu arada Godzilla, sadece bunu böyle aldım. Bu kadar. En yüksek kupam bu. Şeylere bakabilirsiniz. I D'imle de bana yani şey gönderebilirsiniz. İstek. İstek gönderebilirsiniz. Ben kabul ederim. Merak etmeyin. Gönderebilirsiniz. Kulübüm Anapo dolu. İşte böyle. Arkadaşlar. Anapo adı ama otuzda otuzda otuz, o yüzden ya bu otuzda üç der, otuzda üç demek şey demek. üç kişi oynuyor demek. Bakın arkadaşlar şu an bu kadar var. Ve baskan şu an arkadaşım Tomar yedi yüz elli üç. Arkadaşlar arkadaşlarım bunlar. Şimdi isterseniz bir tane masa girelim. Arkadaşlar masa giriyoruz. Savaş topuna girdim bazla. Oynayacağız. Efsane efsane stratejisinden ne çıktığını siz de söyleyebilirsiniz yorumlara yazıp. Çok ses geliyor olabilir de bir dakika.
Resuscitation is my vocation.
Bir de benim ad bir de benim adım Yiğit Alp Güneş. Yiğit Alp adım. Güneş de soy, soy ismim. Ver lan. Güneş de soy ismim. Beraber çok oynayacağız Brawl Stars. En sevdiğim şey de zaten bilirsiniz. Brawl Stars. Brawl Stars'ı sevmeyen yoktur. Ölün oğlum ölün.
I was a trombone player.
Brawl Stars'ı sevmeyen yoktur arkadaşlar. Yani Brawl Stars'ı kim sevmiyorsa yoruma yazabilir.
Stand back. Trained professional here.
Arkadaşlar. Ben Brawl Stars'ı seviyorum. En sevdiğim şey de Brawl Stars derken attı birisi bizim. Emz atmış.
Ready for duty.
Dalacağım, direkt dalacağım. Arkadaşlar ben zaten
Don't mess with the whistle.
<laughs> Arkadaşlar çok sas. Arkadaşlar baga bakın. Baga bakın derken melodi atacak. Yes. Yıldız gücü, yıldız oyuncu kim olmuş? Emz olmuş. Emz olur zaten ya. Emz güzel.
Resuscitation is my vocation.
Arkadaşlar şimdi hadi bu arada ultik. Ben şeyle oynayacağım, Dynamite'la. Savaş topu. Arkadaşlar bir de öbür videomda gece sekiz gece e, gece diyorum ya. Birazdan öbür videomda gelecek. İzlemeyi unutmayın. Bir tane videom var, ona alak etmeyin. Onu da silemiyorum. Geri film kardeşimin üstüne atlama. Sonra orada bir yanda atladığımda kapattım da o çok saçma bir şeydi. Like atmanıza gerek yok ona. Ama o ben oyun videosu çeksem artık yani. Oha lan. Attılar. Attılar.
Birdie, birdie, birdie.
Şimdi şu nereye atacağız? Spike orada. Şuraya bir tane atabilirim. Orada orada orada. Öldürdüm lan. Haydi abi, haydi abi, haydi. Zıplayan çekirgeler haydi. Oğlum Spike'ı öldüreyim lan. İki tane on bir seviyeli olan karakterim var. El Primo ve Duck. Görmüşsünüzdür zaten karakterlerimi tanıtırken.
E, söyleyeyim dedim ben size bir. Oğlum var ya bir şeyler yaptım. Öf. Onun emoji attım bir de ya. Ay. Arkadaşlar beni izleyin şu an. Daha bunu kazanamayabiliriz. Önceki maçta kazanmış mıydık? Hayır, kazanmıştık. Şimdi birazdan gelecek zaten öbür videomuz. Bir üç maç sonra kapatsam bu arada. Oğlum kolça bak ya. Kostümlerini de gösteririm ha birazdan. Arkadaşlar siz Squid Busters oynuyor musunuz? Ben oynuyorum ama sonra sildim. Hiç sevmedim ya. Çünkü benim bayağı bir oyunum var. Oyunum var. Bazılarını sildim. Sonra hepsini onu yapamayacağım. Sonra bir şeyler kalacak diye şey yaptım. Sonra bayağı bir şeyini sildim. Arkadaşlar. Öl lan. Arkadaşlar öldük. Ama yani Spike'ı çok güzel öldürdüm. Öf. Öldük. Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar bu ne? Ayaklarını vuruyor, duman çıkartıyor. Çok saçma bir şey.
Who wants some T N T? And stay
Durun şimdi bir dakika. Ben kostümlerimi göstereyim size. Bunlar. Selim bunlar. Nita'nınki bunlar.
Brawn and
Colt'unki bunlar. Bull'unki bunlar.
It's time to level up.
Brock'unki bunlar. El Primo'nunki bunlar. Barley'inki bunlar. Poco'nunki yok. Rosa'nınki de yok. Jessie'ninki var mı? Bilmiyorum, yokmuş. Dynamike'ınki var herhalde. Yok, yokmuş. Tick'inki var. Bunlar. sekiz bit'inki var. Klasik sekiz bit var. Rico'nunki yok ama göstereyim. <laughs> Daryl'inki maskot Daryl bunlar. Penny'ninki yokmuş. Carl'ınki herhalde yok. Var var. İnşaat Zeki var. Bo, Akıncı Bo var. Elimizde böyle var. Arkadaşlar soru, sorularınızı yazın yoruma. Ben size cevap vereyim. Piper'ınki de yok. Ay. Durun bir dakika. Pam'inki yok. Frank'inki yok. Var var. D J Frank var. Bea'ninki Uğur Böceği ve Mega Böcek Bee. Nani'nki yok. Edgar'ınki hızlı silahşör. Kara maskeli Edgar var. Hank'ınki yok. Pearl'ın bu var. Antika Pearl.
Presenting Bayou Breeze by Angelo.
Bunda yok. Mortis'te yok. Evet, Mortis maskeli. Mortis var tabii ki de. Max yok. Tabii ki var. Bunlara tropik mo, tropik şey ve Sprout.
Next time, try my excellent aiming etiquette.
Byron'un Byron'unki yok. Rafır, Raf, Raf'ınki yok. Buzz'ınki var.
Make a splash.
Kayıcı Buzz var.
You've been served.
Doug'ınki Ezerdak. Melody'ninki yok. Spike'ınki Maskeli Spike var. Chester'ınki de Loki Chester var ve Karanlık Chester var.
Slishes.
Arkadaşlar görüşürüz. Birazdan şimdi çekiyorum bu videoyu. Bir otuz dakika sonra çekeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Doug'la bir şey yapayım.
Come with me, little Time for an effective lifeguarding.
Görüşürüz. Diyebileceğim şey var. Görüşürüz. Lan nereye bastın?